Selamlar arkadaşlar, ben Yasin. Bugün yepyeni bir Fortnite videosuyla karşınızdayım. Bugün Fortnite'te büyük bir güncelleme geldi arkadaşlar. Ve bu güncellemenin içerisinde yeni silah ve yaz görevler eklendi. Ama aktif olmadı. Yaz görevler dört Temmuz'dan itibaren aktif olacak. Yeni silahın ismi de levyeli tüfek. Gerçekten çok O P bir silah. Denedim ve bakalım, umarım videoda da denemiş oluruz efendim. Güzel başlangıç ettik. Hemen şöyle seri loot, zırh falan ne varsa alalım. Burası neresi? Burası da dışarı. Buradan zırh çıkar mı be yavrum? Çıkmadı, kötü oldu. Hoppa, selamun aleyküm. Güzel ses kasmışım. Aa, ölüyorduk ama var ya, neredeyse geberiyorduk. İşte yeni silah geldi. Ondan sonra yeni skin tarzları. Ondan sonra cuma yeni skinler. Muhtemelen bunlar yaz güncellemesinde, yani yaz etkinlik güncellemesinde aktif olacak. Klasik pompalıya bir değişiklik olmuş arkadaşlar. Hasarı düşürülmüş. Body olarak yüz altmış sekiz falan mı ne vuruyorsunuz? Ee, kafadan yüz doksan sekiz falan ekranda fotoğrafı koydum. Bir de sadece o önemli değil. Reload süresi ve diğer süreleri de e, yükseltmiş. Vallahi klasik pompalı geri dönüyor mu? Açıkçası merak ediyorum. Hani bir şeyler değiştiriyorsun ama getirmiyorsun. O da bir değişik gerçekten. Umarım en yakın e, zamanda o klasik pompalıyı da bu sezonda görürüz inşallah. Muazzam, zırhımız full. Ha bir de yeni geliştirmeler eklendi arkadaşlar. O da şu anda karşıma çıktı. Ağır cephane cepte. Bu da yeni geldi arkadaşlar. Ve sadece bu değil. Bir iki tane daha geldi. Onların fotoğrafı bulursam e, ekranda şu anda paylaşmış olacağım arkadaşlar. Ondan sonracığıma unuttum, başka bir şey var mı diye düşünmekteyim. Yok yani. Başka bir şey böyle önemli gelişmeler yok gibi. Evet bakalım. Tambur pompalısı çıktı. Güzel. Başka bir şey çıkmadı. Pompalı çıktı sadece. Bu sandıktan çıkar mı yeni silah? Çıkmaz efendim, çıkmaz.
Five minutes later.
Hah, sonunda ya. Sonunda çıktı arkadaşlar. Patlayıcı levyeli tüfek. Bakın görmüş olduğunuz gibi bu şekilde gözüküyor. Ve şimdi adam da orada var. Oo, çok güzel şovlar yapacağım adama, bekle. Hele bir göreyim nerede olduğunu. Patır patır hasar vereceğim ona. Ama arkamdan da birisi gelebilir ya. Oo, adam kaçıyor mu kaleye doğru? Yoksa buralarda mı acaba? Hala orada. Ama işte böyle mermiyi kaçırırsam sıkıntı oluyor. otuz sekiz falan vuruyor. Of, adamın pompalısı çok iyi bu arada. Adamın pompalısı efsane. Ama elimde tambur var kardeş. Yani tamburu şey yapamazsın. Güçsüz diyemezsin. En iyisi bu şu anda çünkü. Oh, medkit de çıktı, süper. Adamın kafasına veya ne bileyim body olarak vurduğunuz zaman altmış sekiz vuruyormuş. Ee, adama değdirmediğiniz zaman da altmış sekiz falan mı ne vuruyor? Nerede lan bu adam? Oğlum iki adam mı var burada? Alo. Evet, iki adam varmış. Geber bakayım koçum. Hadi yat aşağı.
Hoppa. O tepemizdeymiş zaten lan. Hemen gidelim bebeğim. Hemen oncadan yerimizi alalım. Oo! Tık. Nice. Gelenler olacak tabii ki de. Kim geliyor bakayım? Güzel yerde duruyorum. Gören olabilir. Uy, kafadan yüz yirmi sekiz mi? Şey yüz yirmi dört. Bunu da öğrenmiş olduk arkadaşlar. Bayağı iyiymiş bu arada. Bir de yeşil ha. Mor veya legendary olsaydı kim bilir ne kadar vururdu. Gerçekten kim bilir ne kadar vururdu arkadaşlar. Alalım şu loot'u. Nice. Ne geldi? Yani kutu geldi. Ama en azından zırhımı fullleyebileceğim gazoz geldi. Süper. Bunu da bitir. Başkası anlasın. Nice. E ben de sizleri arıyorum be arkadaşlar. Neredeydiniz ya? Aha. yetmiş altı. Benim am. Tövbe estağfurullah, küfür ettireceksiniz beni ama ha. Vallahi diyorum küfür ettireceksiniz beni ya. Seni ben ağzına sıçayım. Geber. Eyvallah. Zırhım nasıl fullendi lan? Anlayamadım. Bu şekilde fullendi. Tepede bir, bir adam varsa nane yemiş olurum. O yüzden en tepede ben olmam lazım arkadaşlar. Ananı avradını baba işte. Bu ne ya? Adam götüme bildiğin soktu o mermiyi ya. Yok gibi. Benim pozisyonum iyi bu arada. Hani dışarıda olduğum sürece zaten tepede adam var. Bu adam, bu adamın e, şeyi çok iyi, pozisyonu çok iyi. Dolayısıyla hiç risk almaya gerek yok. Bir tane de şok bombamız var. Her türlü güzel bir şekilde kaçabiliriz gerekirse. Aha! Sık ustam sık. Sık da ben sana da biraz sıksam nasıl olur? Ananı satayım, bir kafana geçirebilsem. Ama sıçacağım, adamda M K var. Kötü kötü kötü, bayağı kötü. Kaldı üç kişi. Hmm. Oh shit. Evet. Nasıl olacak bu iş abi? Arkamda bir adam, solumda da bir adam. Ah, çok kötü yerim ya. Ananı satayım yani.
Yuh abi. Ya ananı. Abi yapacak bir şey yok ya. Nice try, nice try. Kusura bakmayın arkadaşlar, valla win alamadık ama güzel bir maç geçirdiğimizi diye düşünüyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve zil butonu aktif etmeyi unutmayınız. Adamın pozisyonu çok iyiymiş. Keşke önceden oraya çıksaymışım. Ama inşallah şanssızlık oldu. Kendinize, kendinize çok çok iyi bakın. Peace out.